üç üzerinden oynandı. Fakat bu müsabaka beş round üzerinden yapılacak ve üçer dakikadan yapılacak. Ve maçın tarafları Antalya bölgesinden Alaaddin Fevzi İnce ile Muğla bölgesinden Kerem Bozkurt bu akşam bu müsabakayı gerçekleştirecekler. Şu anda ringde olan kırmızı şortuyla izlemiş olduğumuz sporcu Antalya bölgesinin sporcusu Alaaddin Fevzi İnce.
Kırmızı Mongok.
Hocam bir şey sormak istiyorum. Evet, sporcunun başında bir e, töresel bir mongok var.
Evet, törensel.
Nedir o?
O e, maç,
Ve şu anda da bir e, Vaykuri dansı yapıyorlar. Bununla ilgili bilgi verir misin hocam?
evet, Ram Muay yapıyor hocam.
Ruan Mai.
Onlar Ram Muay. Bu e, hem ısınma hemse e, geleneksel Muay Thai hocaya saygı dansı deniliyor.
Evet.
Ram Muay ve Vaikuru.
Evet.
Şunu söylemek istiyorum hocam. E, sporcunun kolunda bulunan e, kurde, evet, kurdeleler var.
Bantlar var.
Onların ismi Prajet.
Projet. Evet.
Evet, e, sporcuların kemerlerini, Muay Thai'de sporcuların kemerlerini be- belirtiyor.
Ha, çok güzel. Derecelerini belirtiyor.
Kesinlikle.
Güzel.
E, başlık olmadan herhangi bir sporcu şu dansı yapmaması gerekiyor.
Hmm.
O Mongong denilen başlığı takıp şu geleneksel Muay Thai e, dansı yapılıyor.
Çok güzel. Şu anda evet değerli izleyenler, yani Muay Thai iki bin yıllık bir tarihe dayanan bir spor. Bunu size daha önce de e, aktarmıştım ama tekrar kısaca Muay Thai ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. E, Muay Thai'da biliyorsunuz savaşların çok eski dönemlerde kılıç, ok ve mızraklarla yapıldığı o dönemlerde başlayan bir branş ve e, çok enteresan bir başlangıç şekli var. Kral Naruse'nin e, zamanında başlayan Burma ve Siyam arasındaki savaşta kral esir düşer dedik ama bir round çok hızlı başladı. Biz önce maçımıza dönelim. Daha sonra bu tarihi bilgileri round arasında size vermeye çalışacağım. Sarı şortuyla izlemiş olduğumuz sporcu Kerem Bozkurt, Muğla sporcu, Muğla bölgesinin sporcusu. Antrenörü Süleyman Doğan, Doğan Budokan Spor Kulübü'nde çalışıyor. Alaaddin Fevzi İnce ise kırmızı şortuyla Antalya bölgesinin sporcusu. Antrenörü Hüseyin İnce ve İSKA Avrupa ikinciliği var ve de Türkiye şampiyonluğu var. altmış kilogram müsabakası bu. Dolayısıyla kilolarından dolayı da hızlı ve seri bir maç olacak.
Büyük bir ihtimal Türkiye şampiyonluğu gençler kategorisindedir hocam. Öyle sanıyorum.
Ha, öyle bir durum var.
Evet.
Evet, tabii ki kategoriler var. O çok <laughs> yukarıdan aşağı Kerem Bozkurt.
Evet.
Ya o evet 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 değerli izleyenler. Zannediyorum fark ettiniz. Yani Kerem Bozkurt yere düşerken Alaaddin Fevzi İnce bir diz çıktı. Ve o dizle birlikte bir anda orta hakem de saydı Kerem Bozkurt'a. Dolayısıyla bu saymada bu roundun büyük ihtimalle Alaaddin Fevzi İnce tarafından kazanıldığının işareti. Tekrar müsabaka başladı. Sol sağ içeriye doğru bastırdı. Orta tekme, tekrar orta seviye tekme. Alaaddin Fevzi İnce baskı kuruyor rakibine. İplere doğru aldı. Bir diz. Tekrar diz, tekrar diz. Peş peşe üç tane, dört tane. Rakibini çekiyor. Evet, evet ya Kerem Bozkurt bir anda o dizlerle neye uğradığını şaşırdı. Yüzündeki kızarıklığı ben buradan görebiliyorum. Alt seviye bir low kick. Çok sert geldi o low kick. Yukarı seviyeyle Kerem Bozkurt karşılık vermeye çalıştı. Boşa tekrar aynı yere Alaaddin Fevzi İnce'den. Sert low kickler izliyoruz. Ön tekme. Antalya bölgesinin sporcusu. Evet, antrenörün de sesini duyuyorsunuz. Kerem low kick diyor karşılığında. Ama boşa giden low kickler bunlar. Tekrar baskı kurmaya başladı Alaaddin Fevzi İnce. Yukarı seviye bir tekme. Evet, Alaaddin Fevzi İnce müsabakanın gidişatını eline aldı. Gardını indirdi ama bunları yapmaması gerekiyor. Tedbirli olması gerekiyor.
Evet, her iki sporcunun gardı düştü hocam.
Değil mi? Yani evet, küçük.
Tabii.
Oo, alt seviye, bir daha alt seviye, üç tane, dört tane, mükemmel. Peş peşe dört tane low kick. O kadar sert geldi ki Kerem Bozkurt bir anda orada demoralize oldu. Yani nasıl devam edecek? Round'un sonu yetişirse iyi. Çünkü o çok sert tekmeydi onlar. Peş peşe dört tane low kick aynı bölgeye. Ve orada bir deforme oldu. Bunu da görebiliyoruz. Hani gardı bile bir anda aşağı düştü. Yukarı seviye tekmeler.
Sporcunun e, kondisyonu e, bitti, mağlup.
Ya o tekmelerle bir anda bir anda demoralize oldu.
Evet.
Gardını kaldırması lazım. Yukarı seviye tekme tekrar Alaaddin Fevzi İnce. Yani şu anda müsabakanın gidişatını eline almış durumda ve birinci roundunda kesin galibi ve birinci round sona erdi. Güzel bir maç izledik. Değerli izleyenler, Kral Nasuren demiştik. bin beş yüz altmış yılında Burma ve Siyam arasındaki savaşta esir düşer ve Burmalılar kendi dövüşçülerinin en iyi dövüşçüler olduğunu kabul ederler ve krala bir dövüş teklif ederler. Eğer bu dövüşü kazanırsa da serbest kalacağını şartını koyarlar ve kral bu dövüşü kazanır ve serbest kalır ve Siyam'a döndüğünde de kahraman ilan edilir ve Muay Thai'da buradan başlayarak günümüze kadar gelen mükemmel bir sistem.
E, hocam iki e, koldan Muay Thai devam eder. Bir silahlı, Kırbon Crow dediğimiz bir olay.
Bu arada Yılmaz Hocam, maç çok heyecanlı geçiyor. Alaaddin Fevzi İnce birinci roundda low kicklerle rakibini yıprattığı bölgeye peş peşe tekrar aynı low kicklerle devam ediyor. Bu akıllı bir dövüş sistemi çünkü hissetti ve fark etti oradan rakibinin zayıf noktası olduğunu. Bakalım müsabakayı nasıl götürecek Alaaddin Fevzi İnce, Antalya bölgesinin sporcusu. Bak bakın tekrar bu sefer iç low kick kullandı. Yani orayı artık bir daha aynı yere Sol sağ direkler. Kerem Bozkurt iyice, iyice demoralize oldu. Tekrar aynı yere, tekrar aynı yere.
Harika bir low kick.
Evet.
Harika.
Bu işte akıllı bir müsabaka şekli. Orayla maçı bitirecek öyle gözüküyor Alaaddin Fevzi İnce. Yukarı seviye oynadı. Hiç gerek yok. Alt seviye aynı yere birkaç tekmeyle zannediyorum maçı kazanabilir. Evet, yine aynı yere. Evet, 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 evet. Bitti. Bitti. İşte yani o low kicklere dayanıklı olmanız gerekiyor.
Köşedeki antrenörün burada hatası var. Sporcunun performansı, kondisyonu zayıfladı.
Yani çok da yıpratmaması gerekiyor değil mi orada?
Yıpratmaması gerekiyor. Evet. E,
Bu konuda Muzaffer Ilıcan'ın da kulağını çınlatalım. Evet, maç devam ediyor.
evet.
Halbuki havlu gelmesi lazım.
Süleyman hocamın zamanında e, havlunun atması gerek, gerekiyor.
Evet, aynı. Çok, evet.
Normalde sporcu, evet.
Yine yine low kick. Evet, bitti. Hiç ezdirmesine de gerek yoktu antrenörünün.
Hakemin maçı bitirmesi gerekiyor şu an.
Hakemin de bitirmesi. Evet, havlu geldi.
Geldi.
Geç geldi.
Antrenörü attı, geç geldi. Evet.
Evet. Evet, değerli izleyenler, tabii burada sporcu sağlığı da çok önemli. Ama Kerem Bozkurt'un e, low kickleri biraz daha çalışması gerekiyor. <laughs> Dayanıklı olması gerekiyor. Alaaddin Fevzi İnce de başarılı bir maç çıkarttı. Ve tabii ki gecenin galibi.
Kendisini tebrik ediyoruz.
Zaten İSKA Avrupa ikinciliği bulunan demek ki kaliteli bir sporcu. Ve gecenin son maçına doğru yavaş yavaş uzanacağız. Bu tam profesyonel bir müsabakaydı. beş çarpı üçlük. Ve gecenin son maçında değerli izleyenler yetmiş bir kilogram maçı izleyeceğiz. Ve bu maçta İranlı bir sporcu var. Misafir sporcumuz ve onunla da Isparta bölgesinin sporcusu karşılaşacak. Değerli izleyenler, Kral Naru-, Narusen Siyam'a döndüğünde büyük bir şölenle karşılanır ve kısa zamanda Siyam stili, Siyam